Merhaba arkadaşlar, yazım bilgisinin, yazım kurallarının ikinci testiyle, ikinci çalışmasıyla karşınızdayım. YouTube kanalımızdan ve testlerimizden, derslerimizden faydalanıyorsanız bizleri desteklemeyi unutmayınız arkadaşlar. Sosyal medyanın raconu bu. Kanalımıza abone olarak yorum ve beğenilerinizle az da olsa, öz de olsa, kısa da olsa arkadaşlar bize destek olunuz. Ayıracağınız ufacık bir zaman bizim için değerli. Testlerimizi aynı zamanda PDF formatında açıklamalar kısmına bıraktığımı hatırlatıyorum. Buradan indirin ve çözün. YouTube kanalımızdan bahsedelim. Kanalımız sadece soru çözüm videolarının olduğu bir kanal değil. TYT Türkçenin bütün konuları, paragraf taktikleri, paragraf soru çözüm videoları, aynı zamanda 9, 10, 11. sınıfa ait konularla ve diğer onlarca yüzlerce videoyla dop dolu farklı renkli bir kanal arkadaşlar. Bunlardan da faydalanabilirsiniz. Evet, şimdi hazırsanız ikinci testimize geçelim. Soru 1. Ay, Güneş, Dünya ve diğer gezegen adları coğrafi terim olarak kullanılırsa ilk harfleri büyük yazılır. Aşağıdakilerin hangisinde yukarıda belirtilen kurala uyulmamıştır diyor. A şıkkı, Güneş'e en yakın gezegen Merkür'dür diyor. Burada Güneş coğrafi terim olarak kullanılmış. Merkür de yine coğrafi terim olarak kullanıldığı için büyük yazılmıştır. Doğru. B şıkkı, pazar günü hava güneşli olacakmış. Dikkat edin arkadaşlar. Güneş sözcüğü burada günlük kullanımda kullanılmış. Yani coğrafi bir terim değil. Öyleyse güneş sözcüğü küçük yazılması gerekiyor. Doğrudur. C şıkkı, bu dünyanın derdi çekmekle bitmez. Vallahi öyle. Evet, dünya sözcüğü burada günlük kullanımda kullanılmıştır arkadaşlar. Coğrafi bir terim değildir. Onun için doğrudur. D şıkkı, şair hadi dön ay yüzlüm diyor. Burada da günlük kullanım arkadaşlar. Ay yüzlüm derken coğrafi bir terim değil. Yani coğrafya dersinde işlenen bir terim değil bu. Öyleyse burada ay sözcüğü küçük yazılması gerekiyor. Yanlışlık D şıkkında yapılmış. E şıkkında yapılan deney ay tutulmasıyla ilgiliydi. Burada ayın büyük yazılması gerekiyor. Bu yazımda doğrudur diyoruz. Yanlışlığın yapıldığı şıkkımız D şıkkıdır. Doğru cevap D şıkkında verilmiş. Soru 2. Aşağıdakilerin hangisinde sayıların yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Unutmayınız arkadaşlar, sayıların yazımında sayılar yazıyla yazıldığı zaman hepsi tane tane birbirinden ayrı yazılır. 1000, 9, 175, bunu uzatabilirsiniz. Ne kadar uzatırsanız uzatın, yazıyla yazıldığı zaman sayılar aralarında boşluk bırakılarak yazılır. A şıkkı, Aksaray'dan Nevşehir'e 2 saatlik bir yolculuk yaptık diyor. İki sözcüğü ayrı yazılmış, doğru. Ben arkadaşımla 15 gün önce burada tanıştım. 15 sayısı ayrı yazılmış, bu da doğrudur.
C şıkkında 78 yaşındaki adam yokuşu bir solukta çıktı. 78 ayrı yazılması gerekiyor. Yanlışlık C şıkkında yapılmış. Doğru cevabımız C şıkkı. Eylül'ün 12. günü, burada da bir yazım yanlışı yoktur. Evden pansiyona çıkacağım. E şıkkı senden Cahit Sıtkı'nın 35 yaş şiirini dinleyelim. Burada bir yanlışlık var. 35 ayrı yazılması gerekiyor. Doğru. Burada bir sıkıntı yok arkadaşlar. Ayrı yazılmış ama şiirin ismi olduğu için büyük yazılması gerekiyordu. 35 yaş şeklinde yazılması gerekiyordu. Sayıların yazımıyla ilgili asıl yanlışlık C şıkkındadır. Büyük harflerin yazımıyla ilgili yanlışlık ise E şıkkındadır. Yani doğru cevabımızı verdik. Soru 3. Aşağıdakilerin hangisinde yazım yanlışı vardır diyor. Sevgili arkadaşlar, bu konu karşımıza testlerde ve diğer sorularda, ÖSYM'nin sorduğu sorularda karşımıza çıkıyor. Somut olarak yer bildirmeyen alt, üst ve üzeri sözlerinin sona getirilmesiyle kurulan birleşik sözcükler bitişik yazılır. Dikkat edin. Somut anlamı yok bunun. Soyut anlamı var. İkindi üstü veya ikindi üzeri dediğimiz zaman bu bitişik yazılması gerekiyor. Çünkü burada kastedilen gerçek üst değildir. Neredesin şu an? İkindinin üstündeyim. Anlamsız olur. Yüzüstü sözcüğünde de öyle arkadaşlar. Yüzün üstüne duramazsın. Ayak üzeri. Şu an neredesin? Ayağımın üstündeyim. Ayağımın üzerindeyim. Mantıksız olur. Burada mecazi anlamda bunlar üst ve üzeri şeklinde kullanılıyor. Ama ve lakin somut olarak yer belirten alt ve üst sözleriyle oluşan birleşik kelime ve terimler ayrı yazılıyor. Su altı gerçek olarak suyun altında bu. Veya deri altında iltihap toplamış dediğimiz zaman gerçekten derinin altında olan bir şey bu. Yer altına tünel açtılar dediğimiz zaman gerçekten yerin altına bu tünel açılmış. Evet, bu kısa bilgiden sonra geçelim. Akşam üstü sizde görüşürüz dediğinde akşamın üstü, neredesin şu an? Akşamın üstündeyim dediğimde mantıksız olur arkadaşlar. Demek ki buradaki üst sözcüğü soyut anlamda kullanılıyor. Bunun bitişik yazılması gerekiyor. Burada bir yazım yanlışı yapılmış. Akşamüstü bitişik yazılır. Doğru cevabımız A şıkkında verilmiş. B şık bugün olağanüstü. Üstle alakası yok bu arkadaşlar. Bitişik yazılması gerekiyor. Doğru. C şıkkı hırsızlar suç üstü, suçun üstünde derken üstüne, suçun üstüne yatmışlar, bu şekilde yakalanmışlar. Hayır, suç yaparken anlamı verdiği için bu da bitişik yazılması gerekiyor. Kalbur üstü, kalburun üstü yine mecazi anlam, yani soyut anlam kazanmıştır. Bunun yazımı da doğrudur. E şıkkı bu adamın yüzünün üstünde lekeler var. Burada ise gerçek anlamında, somut anlamında kullanılmış. Onun için ayrı yazılmış doğru bir yazımdır. Dördüncü soruyla devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ki veya de, da ekinin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır diyor. A şıkkı sorun dünkü olaydan sonrakilerle mi ilgili? Dünkü sözcüğüne bakalım. Dünkü sözcüğünde herhangi bir sıkıntı yok. Mımi ile ilgili de bir sıkıntımız yok burada.
Sonrakilerdeki ki'nin yazımı ile ilgili de bir problem yok. A şıkkı doğru. B şıkkı akşamki oturumda. Burada ki'nin doğru yazıldığını görüyoruz arkadaşlar. Ki'den sonra ler getirebilirsiniz. Akşamkiler anlamlı oluyor. Öyleyse bitişik yazılması gerekiyor. Veya ni ekini de getirebilirsiniz. Fark etmez. Geri kalan sözcükleri düşünmeyeceksiniz. Akşamkiler oldu. Akşamkini oldu. Eğer mantıksız olursa bunu ayrı yazacağız. Bunu birkaç kere daha tekrar edeceğim. Oturumda dağın yazımı ile ilgili de bir sıkıntı yok. AB'nin geleceği tartışılacak diyor. Bu cümlemizde de yazım yanlışı yok. C şıkkı öğrenciler o derste de gülüyordu. D bağlacını cümleden çıkardığımız zaman anlamda bozulma olmaz. Öğrenciler o derste gülüyordu. Demek ki bir sıkıntı yok. Yani bu bağlacımız doğru kullanılmış arkadaşlar. TTA eki de burada yine doğru kullanılmış. C şıkkında da yazım yanlışı yapılmamış. D şıkkı Selami hastanenin danışmasında duracak. Da'ya bakıyorum. Nerede duracak? Nerede sorusunu sorduğunuz zaman cevap veriyorsa da D doğrudur. Yani bitişik yazılması gerekiyor. Ve aynı zamanda bunu çıkarın cümleden bakalım. Anlamsız olursa bitişik yazılması gerekiyor. Selami hastanenin danışmasın duracak. Evet, demek ki anlamsız oldu. Bu bir ektir ve bitişik yazılması gerekiyor. Buradaki yazımı doğrudur. E şıkkı öyle ki bu sorunun giderilmesi zor görünüyor. Buradaki öyle'nin üzerindeki ki ekinin ayrı yazılması gerekiyor. Dikkat edin, yan tarafa verdim. Sanki, madem ki, belki, halbuki, çünkü, meğer ki, illaki bunlar 8 tane arkadaşlar. Artık kalıplaşmış bunlar, bitişik yazılıyor. Bunu son bahçemi şeklinde kodladık. Bunu bir tarafa kaydediniz. Ki ile yazılan ve kalıplaşan bu 8 tane ki'li yazım bitişik yazılıyor. Onun dışındakiler ayrı yazılıyor. Yazım yanlışının yapıldığı şıkkımız E şıkkıdır. Doğru cevap E şıkkında verilmiş. Soru 5. Cümlesinde aşağıdakilerden hangisiyle ilgili yazım yanlışı yapılmamıştır diyor. Salonunuzda suladığınız çiçek nasıl yeşerirse kalbinizde demiş arkadaşlar. Buradaki D, D bağlacı değildir. D hal ekidir arkadaşlar. Kalbinizde şeklinde yazılması lazım. Nerede sorusuna cevap verir bu. Nerede? Kalbinizde diyebiliriz. Ve aynı zamanda bunu cümleden çıkardığınız zaman kalbiniz beslediğiniz hedefte anlamında bozulduğunu görüyoruz. Eğer da D'yi cümleden çıkardığınız zaman anlam bozuluyorsa o bitişik yazılması gerekiyor. Birinci yanlışımız burada. D durum eki ile ilgili yazım yanlışı yapılmıştır. C şıkkındaydı. Bu şıkkımızı eledik. Besilediğiniz diyor arkadaşlar. Burada da besilemek değil beslemek şeklinde ünlü düşmesinin olması gerekiyor. Fakat yapılmamış. E şıkkında ses düşmesiyle ilgili yazım yanlışı demiş. E şıkkında bu şekilde eledik.
Hedef de öyle yeşerir diyor. Hedef bile. D bağlacının yerine bile sözcüğünü, dahi sözcüğünü koyabiliriz. Bu bir bağlaçtır arkadaşlar. Bunun da ayrı yazılması gerekiyor. Zaten cümleden çıkarın bunu. Beslediğiniz hedef öyle yeşerir. Anlamın bozulmadığını göreceğiz. Demek ki D burada bağlaç olarak kullanılmış. B şıkkında D bağlacı ile ilgili yazım yanlışı yapılmıştır. B şıkkını da eledik. İki noktadan sonra çiçekin gıdası diyor. Burada da K ünsüzünün yumuşak G şeklinde yazılması gerekiyor. Ünsüz yumuşaması yapılması gerekiyor. Çiçeğin şeklinde olması gerekiyor. A şıkkında ses yumuşaması ile ilgili yazım yanlışı yapılmıştır diyoruz ve bu şıkkı da eliyoruz. Burada arkadaşlar ses türemesi ile ilgili yazım yanlışı yoktur. Doğru cevabımız D şıkkında verilmiş. Soru 6. Aşağıdakilerin hangisinde bu açıklamaya uymamaktan kaynaklanan bir yazım yanlışı vardır? Akrabalık bildiren sözcükler büyük harfle başlamaz arkadaşlar. Dikkat, altını çiziyorum. Ancak bu sözcükler unvansa büyük harfle başlar. Şu kelimeyi de size hatırlatmak istiyorum. Halk arasında buna ünvan deniyor. Ünvan. Bu sözcüğün doğrusu ünvan değildir arkadaşlar. Unvandır. A şıkkı. Hala Sultan. Burada hala unvan değeri kazandığı için ve başta olduğu için ayrı yazılmış, doğrudur arkadaşlar. B şıkkında Ayşe teyzemi görmeye gidiyorum. Bu benim gerçekten teyzemdir. Akrabalık bildiren sözcükler ayrı yazılır ve aynı zamanda küçük yazılır arkadaşlar. Yazım yanlışı burada yapılmış. Doğru cevabımız B şıkkında verilmiş. C şıkkı burada Genç Osman diyor. Genç de Osman da ayrı yazılması gerekiyor. D şıkkında aslan yürekli Richard demiş. Herhangi bir yazım yanlışı yok. E şıkkı Yalnız Efe Ömer Seyfettin'in bir eseridir. Yazım yanlışı yok. Soru 7. Aşağıdaki seçeneklerden hangisinde yazım ve noktalama yanlışı yapılmamıştır diyor. Hem yazım hem de noktalama diyor. Tarihlerle ilgili yazım yanlışı. Çok karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Denemelerde, normal sınavlarda ve aynı zamanda TYT sınavlarında karşımıza çok çıkıyor. Gün, ay, yıl şeklinde yazacağız. Bakın gün verilmiş A şıkkında, sonra ay verilmiş ve sonra yıl verilmiş. Günü tekrar yazıyla yazmak istiyorsak arkadaşlar tarihten sonra yazıyoruz. Günümüz 29. Tarihler büyük yazılır arkadaşlar. Burada Mayıs'ın büyük yazılması gerekiyor. Demek ki yazım yanlışı yapılmış. Kuralı tekrar hatırlatalım. Tam tarih verilmişse bunlar büyük harfle yazılır. B şıkkı savaş 29 Mayıs. Mayıs yine büyük yazılması gerekiyor. Burada bir yazım yanlışı da günde yapılmış. Salı ifadesi de büyük yazılması gerekiyor. Tam tarih belirttiği için yazım yanlışı var.
C şıkkı savaş 29 Mayıs 1453 Salı günü başladı. 29 Mayıs 1453 Salı. Burada herhangi bir yazım yanlışı yok. C şıkkı doğru bir şıktır. D şıkkında savaş 29 Mayıs 1453. Eğer bu şekilde tam tarih yazıyorsak arasına noktalama işareti koymayız arkadaşlar. Buradaki virgüller yanlıştır. Yazım yanlışı, noktalama yanlışı yapılmış. E şıkkı savaş 29 Mayıs demiş. Araya nokta koymuş. Evet, burada da noktalama yanlışı yapılmış. Doğru cevabımızın verildiği şık C şıkkıdır diyoruz. Soru 8. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır? A şıkkı iki günden beri bir takım insanlar beni arıyor. Bir takım. Eğer bu bir takım sözü bazı anlamında kullanılırsa bitişik yazılır arkadaşlar. Bazı insanlar beni arıyor. Öyleyse doğru bir kullanım. Ama ben bir takım elbise aldım dersek, yani bir tane takım anlamında kullanılırsa bu ayrı yazılır. Veya ben bir takım kurdum dersek yine ayrı yazılır. Bir tane takım kurdum, futbol takımı. B şıkkı o gelmediyse hiç kimse gelmez. Bu yazım da doğrudur. C şıkkı sokağımızda bazı insanlar hırgür çıkarıyor. İkilemeler ayrı yazılır ama bu hırgür ikileme değildir arkadaşlar. Hırgür ifadesinin bitişik yazılması gerekiyor. Yani yazım yanlışımız C şıkkında yapılmış. Doğru cevabımız C şıkkı. D şıkkına bakalım. Beni gördüklerinde birdenbire irkildiler. Birdenbire bu şekilde yazılır arkadaşlar. İkileme gibi görünüyor ama bu bir ikileme değildir. Bunu bir tarafa not alalım. Birdenbire. Anında anlamı verdiği için bitişik yazılıyor. Bu yazım da yine doğrudur. E şıkkı bizim takımı iri yarı oyuncular oluşturuyor. İri yarı ikileme olduğu için ikilemeler her daim ayrı yazılır. Burada da bir yazım yanlışı yok. Doğru cevabımızı verdik. 9. soruyla devam edelim. Aşağıdakilerin hangisinde yardımcı eylemlerin yazımı yanlıştır? Kuralımız şu arkadaşlar. Yardımcı eylemler kendilerinden önceki sözcüklerle birleşik oluştururken ses düşmesi ya da ses türemesi olursa bitişik yazılır. Ama ses olayı olmazsa ayrı yazılır. A şıkkında adam olmak demiş. Herhangi bir ses olayı yok. Öyleyse ayrı yazılmış. Doğru. B şıkkı onun bu teklifini reddedemeyiz demiş. Evet, red etmek burada bir ünsüz türemesi olmuş. Onun için bitişik yazılmış. Doğru. C şıkkında bu ağaçların nesli yok olmak üzere. Yok olmak, herhangi bir ses olayı var mı? Hayır, yok. Öyleyse ayrı yazılması gerekiyor. Doğru. D şıkkı bu sıkıntıya da sabır etmek gerekir. Nasıl olacak bu? Sabır etmek derken burada ı ünlüsünün düşmesi gerekiyor. Sabretmek şeklinde bunu bitişik yazmamız gerekiyor. Yanlışlık D şıkkında yapılmış. E şıkkı bu diyarı terk etmek çözüm değil. Herhangi bir ses olayı yok. Bu da ayrı yazılması gerekiyor. Doğru. Yanlışlığın yapıldığı şık D şıkkıdır. Doğru cevabımız D şıkkında.
10. Soru 10. Aşağıdakilerin hangisinde D'lerin yazımı ile ilgili yanlışlık vardır diyor. Bu D ve K arkadaşlar öğrencilerimizin %50'si tarafından, belki daha fazlası tarafından, %50 veya 60'ı tarafından karıştırılıyor. Kuralımız şöyle arkadaşlar. D, da cümleden çıkınca anlam bozulmasa bağlaçtır ve ayrı yazılır. Demek ki D, da'yı cümleden çıkarıyoruz. Anlam bozulmadığı zaman bu bir bağlaç. Bağlaçlar kullanırsın, kullanmazsın. Yani gereksiz bir şey gibi görebilirsiniz. Öyle değil de tabii ki bir anlam katıyor. Çıkardım, anlam bozulmuyor. Öyleyse bağlaç. D eki çıkınca anlam bozulursa arkadaşlar bu bir ektir. Gereklidir ve bitişik yazılması gerekiyor. D ekinin olduğu yere arkadaşlar nerede sorusu sorulabilir. Bu sorduğunuz zaman genellikle size cevap verecektir. A şıkkı gözüm yolda gönlüm darda. Gözüm nerede sorusunu sorarız. Yolda der. Cevap verir. Bakın dikkat edin. Cümleden çıkar. Çıkarıyorum. Anlam bozuluyor. Gözüm yol, gönlüm dar. Oldu mu? Anlam bozuldu. Öyleyse anlam bozuluyorsa bunlar ektir ve bitişik yazılması gerekiyor. Yani buradaki kullanımlar doğrudur. B şıkkında yara bende, derman sende. Şimdi bakın. Eğer bu bağlaçsa cümleden çıkaracağım, anlam bozulmayacak. Evet, çıkarıyorum. Yara ben, derman sen. Olmadı ki yara ben, derman sen anlamlı olur mu? Öyleyse bunlar bağlaç değil. Cümleden çıkardığım zaman anlam bozuldu. Yani bunlar bitişik yazılması gerekiyor. Yara bende. Nerede yara? Bende. Derman sende. Nerede derman? Sende. Nerede sorusunu sordum. Cevap verdi. Evet. Öyleyse bunlar arkadaşlar ektir ve bitişik yazılması gerekiyor. D da'nın yanlış yapıldığı şıkkımız B şıkkında verilmiş. C şıkkı ya kendin gel ya da bana gel de. Evet, burada ya da var. Bu ya da her zaman ayrı yazılır. Unutmayınız. Ya da her zaman ayrı yazılır. Bana gel de. Emir kipinde çekimlemiş demek fiili bu. Burada yazım yanlışı yok. D şıkkı ya kendin gel ya da yine ayrı yazılır. Haber yolla. Herhangi bir yazım yanlışı yok. E şıkkı dağlar da salınır da derdimi bilmez. Burada dağlar da şeklinde ayrı yazmıyoruz. Bu adam nerede salınıyormuş, nerede dolaşıyormuş? Dağlarda dolaşır demek istiyor aslında burada. Dağlarda salınır da bile anlamında kullanılmış. Bunu çıkardığımız zaman anlam bozulmuyor. Dikkat edin. Çıkarın bakayım. Dağlarda salınır, yani dağlarda gezinir, derdimi bilmez. Adam dağlarda dolaşıyor, benim derdimi bilmiyor anlamında söylüyor. Öyleyse bağlaçtır ve burada da yazım yanlışı yoktur. Yazım yanlışının yapıldığı şıkkımız B şıkkı. Doğru cevabımız B şıkkı.
Soru 11. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır diyor. A şıkkı başarı için kitaplarla baş başa. İkilemeler, özellikle de bu hal ekleriyle yapılan ikilemeler ayrı yazılıyor. Baş başa, diş dişe, üst üste, alt alta bunlar ayrı yazılıyor. Doğrudur. B şıkkı başarıya ulaşmak için bugün ne yaptın? Bugün sözcüğü her daim bitişik yazılır. C şıkkı başarı için birkaç soru çözmek gerekir. Birkaç çok yazımı karıştırılan sözcüklerden bir tanesidir arkadaşlar. Birkaç da bitişik yazılan bir sözcüktür. D şıkkı başarı için bir takım zorlukları göğüslemelisin. Ne demiştik? Bazı anlamında kullanılıyorsa bu bitişik yazılacak demiştik değil mi? Daha önceki sorularda karşımıza çıkmıştı. Başarı için bazı zorlukları göğüslemelisin. Evet, bazı anlamında kullanılmış. Öyleyse burada yazımı yanlıştır diyoruz. Doğru cevabımız D şıkkında verilmiş. E şıkkı başarıya ulaşmak için bu ana kadar ne yaptın? Bu işaret sıfatıdır. Ayrı yazılması gerekiyor. Burada da yazım yanlışı yoktur. Soru 12. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde m edatının yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? M, mi her zaman ayrı yazılır, aklınızda olsun. Ayrı yaz diyorum buraya. M, mi edatını her zaman ayrı yaz. A şıkkı bana neler söyledi duymadım mı? Ayrı yazılmış. Bir sıkıntı yok. B şıkkı sizi bir daha burada görmeyecek miyiz? Ayrı yazılmış. Dikkat edin. Mımi'den sonra ek gelirse onlar mımiye bitişik yazılır. Bu da bir kural arkadaşlar. Burada doğru yazılmış. C şıkkı odaya girdim mi hemen paltonu çıkar. Mımi edatı burada olduğu gibi zaman anlamı verirse yine ayrı yazılıyor. Odaya girdiğin zaman hemen paltonu çıkar. Doğru yazılmış. D şıkkı öğretmen Musa mıydı kapıdan bakıp giden? Öyleyse Musa'dan sonra kesme işaretiyle ayrılmayacak. Mımi ayrı yazılacak burada. Yani yanlışlık D şıkkında yapılmıştır. Doğru cevabımız D şıkkı. E şıkkı kitaptaki tüm soruları çözebildin mi yavrucuğum? Tabii ki çözdüm öğretmenim diyor. Evet, doğru cevabımızı verdik. Sevgili gençler, güzel insanlar, bir testi daha bitirdik. Ne bitmiyor ki dünyada? Her şey bitiyor, ömür bitiyor, zaman bitiyor, yiyecek içecek bitiyor. Evet, bu test de bitti. Yeni testlerde, yeni çalışmalarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.